Bütün ümidim gençliktedir diyen atam, evet yolundayız.
Cumhuriyeti siz kurdunuz, onu yüceltecek ve koruyacak olan biziz.
Bugünün gençleri, yarının yetişkinleri olarak bizden sonraki nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için çalışacağız.
TURMEPA gönüllüleri olarak bir araya gelerek dünyamızın geleceği adına değişim yaratıyoruz.
Türkiye'de genç olmaktan gurur duyuyoruz.
Bütün ümidim gençliktedir diyen atam, evet yolundayız.
Genç adımlar olarak ekosistemimize sahip çıkacağımıza söz veriyoruz.
Ülkemin kıymetli gençleri, sevgili gönüllüler. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Ümidimiz siz gençlerin enerjisinde, aydınlık yüzlerindedir. Unutmayın, bu vatan, bu topraklar, bu doğa hepimizin. Bizden sonra ona sahip çıkacak olan sizlersiniz. Evet, atamızın dediği gibi muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Bayramınızı doya doya kutlamanızı diliyor, hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz.